Tüm hızla devam ediyor. Az önce de kendisinden bahsettim. Duruşuyla, kişiliğiyle Akkuş'u her zaman en iyi şekilde temsil etmiştir kendisi. Akkuş Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Gümüş Beyefendi'yi konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyorum. Başkanım hoş geldiniz.
Değerli Çamalan Derneğimizin Başkanı ve Yönetim Kurulu, değerli İYİ Parti Teşkilatımız, değerli Akkuş Dernekler Federasyonumuzun değerli başkanları ve yönetim kurulu, değerli Maltepe Meclis Üyesi Erdoğan Başkanımız, hepiniz Çamalan Derneğimizin yapmış olduğu etkinliğe hoş geldiniz. Ben buraya bütün e, Akkuş Dernekler Federasyonu'na bağlı dernek başkanlarımızı ve yönetimini, Akkuşlu Maltepe'de temsil eden Maltepe Meclis Üyemiz Erdoğan Bey'i sahneye davet ediyorum. Lütfen e, bu konuşmamızın hep birlikte yapılmasını ben istirham ediyorum. Akkuş Dernekler Federasyonu'nun değerli başkanları ve yönetimi lütfen sahneye. Çamalan Derneğimizin yönetim kurulunu da ben yanımıza davet ediyorum. Çamalan Derneğimizin yönetim kurulu da gelirse başkanımız. Çayıralan Dernek Başkanımız da burada, o da gelsin. Başkanım sizi yanımıza alalım. Yüksel Başkanım sizi de alalım.
Şimdi biz e, bu görüntüyü bütün pikniklerimizde, bütün organizasyonlarımızda birlik ve beraberlik adına göstermek istiyoruz. Akkuş Dernekler Federasyonu iki bin dokuz yılından iki bin on yedi yılına kadar kurulmaya çalışılan ve iki bin on yedi yılında kurulumu gerçekleşen bir federasyon. Biz Akkuş Dernekler Federasyonumuzun ismini kuruluşundan bugüne kadar Erdemliler İttifakı olarak koyduk. Nedir Erdemliler İttifakı? Erdemli insanların, iyi insanların gerçekten insana, insanlığa, memleketine, iline ve ilçesine hizmet etmek isteyen, gönül bağı kurmak isteyen, gönülden gönüle köprü kurmak isteyenlerin bir topluluğu. Bütün topluluklarda erdemli olan insanlar her zaman e, başarıya ulaşmışlardır. Biz de bu topluluğun içerisinde dili, dini, ırkı, mezhebi ne olursa olsun hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün çalışmalarımız adilane bir şekilde bütün topluma, öncelikli olarak Akkuş'a, sonrasında da Ordu'ya ve sonrasında bütün insanlığa hizmet etmek için var. Biz bu çalışmalarımızı hiçbir zaman bir menfi ve menfaat karşılığında yapmıyoruz. Tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak yapıyoruz. Gönüllülük esasına dayalı olan çalışmalarda da hiç kimsenin menfaat beklentisi olmadan çalıştığı zaman her zaman bir başarı, her zaman ilçesine ve iline ciddi anlamda katkı sağlayan çalışmalar ortaya çıkıyor. Bizim asıl amacımız Akkuş'un öncelikli olarak birlik ve beraberliğini sağlamak. Birlik ve beraberliğini sağlamak adına da bu çatının altında Akkuş'un, Akkuşluların değerli misafirlerimiz hoş gelmişler. Biz bu çalışmaları yaparken de gönüllülük bağı ile yapıyoruz. Çalışmalarımızın asıl amacı hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm Akkuş'a ve Akkuşlu'ya hizmet etmek, hiçbir menfaat beklemeden tüm çalışmalarımızı Akkuş'un ve Akkuşlu'nun menfaatine yapmak. Hiçbir zaman siyasi bir ayrımımız yok, hiçbir zaman mezhep ayrımımız yok, hiçbir zaman renk, dil ve ırk ayrımımız yok. Bu çatının altında Akkuş Dernekler Federasyonu'nun çalışmaları her zaman Akkuş'un menfaatine olan çalışmaları yapacaktır. Bizim siyasilerden beklentimiz de şu, hiçbir zaman hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm siyasi partilerin, tüm S T K'ların Herkesi eşit görmesi ve buna göre de bütün çalışmalarında, yönetim kurullarında Akkuşlu bir insanımızın e, bulunması ve orada siyasi çalışmalarını yapması. Sivil toplum çalışmaları tamamen gönüllülük esasına dayalı olduğu için herkes gönlünün yettiği kadar yapıyor ama siyasi çalışmalar her zaman ülkenin menfaatine olan çalışmalarda resmi çalışma haline geliyor. Bunun için de biz bütün siyasi partilerimizden her e, kademelerinde e, olabildiğince Akkuşlu bir vatandaşımızın yer bulması ve yer etmesi. Buradan da ben Akkuşlu hemşehrilerimize sesleniyorum. Gerek Akkuş'ta yaşayan, gerek İstanbul'da yaşayan. Genelde şu sözü duyuyoruz. Sivil toplum örgütlerinin Akkuş'a e, ne bir hizmeti olabilir? Evet olur, tamamen olur. Çünkü Akkuş'un bütün S T K'ları gönüllülük esasına dayalı hizmet etmek istiyor. Elbette biz buradan Akkuş'u düşüneceğiz. Elbette biz buradan kendi köyümüzü ve ilçemizi düşüneceğiz. Akkuş'un çıkarları adına elimizden ne geliyorsa yapacağız. Buna da kimsenin karışmaya hakkı da yok, haddi de yok. Çünkü herkes bu işi kendi e, kazancıyla, kendi cebinden harcadığı, gönülden harcadığı e, maddiyatla yapıyor. Bunu da kimsenin sorgulamaya hakkı yok. Çünkü yapılan işlerin hepsi insanlık adına, insan için yapılıyor. Ben buradan Hacer Hanım'a çok teşekkür ediyorum bu mikrofonu bize uzattığı için. Akkuşlu bütün S T K başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Gerek kendi köylerinin gerekse Akkuş'un çıkarlarını düşündükleri için ciddi anlamda çalışmalar yapıyorlar. Bundan sonra da Akkuş Dernekler Federasyonu'nun çatısı altında Akkuş'un geleceğiyle alakalı gerek çalışmalar, gerek projeler, gerek sorunların dile getirilmesi, gerek e, siyasi platformlarda e, sesimizin duyurulması için çalışmalar yapacak bir çatı kuruluş olduğumuz için biz de Akkuş'un ve Ordu'nun bütün sorunlarını dışarıdan takip ediyoruz ve elimizden geldiği kadar da onlara eğilmeye ve dile getirmeye çalışıyoruz. Ben e, bugün bizi buraya toplayan e, Çamalan Dernek Başkanımıza ve yönetimine cani gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir organizasyon. Akıllıca da bir adım attılar kendisi. Onun için de teşekkür ediyorum. Çünkü yılın son pikniği, biraz da havaların serinlemesi güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Hepinizden Allah razı olsun.
Evet, bu kareyi bozmadan ben de fotoğrafta olmak istiyorum. Gerçekten çok güzel Akkuş'un bende yeri çok ayrı. Evet, Akkuş Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Gümüş Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz yönetimiyle birlikte. Ağzınıza yüreğinize sağlık, başarılarınız daim olsun, dik duruşunuz her zaman böyle olsun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Birbirinden değerli misafirlerimiz var aramızda. Onların anonsunu yaptıktan sonra çocuklarımızla güzel bir yarışmamız olacak. Derseniz ki biz de yarışırız, yetişkinleri de yarışmaya alabiliriz, hiç sıkıntı yok. Burayı hareketli tutmamız gerekecek değil mi Adem Başkanım?